Selamlar, ben Hüseyin Oçak. Bundan iki önceki videolarıma bakarsanız, yani bundan önce çektiğim iki videoya bakarsanız okullar açılacak mı, üniversiteler açılacak mı diye iki tane videom vardı. Bu videoları gerçekten çok sevdiğiniz, çok güzel yorumlar aldım. Bir şeyleri anlatmamı istiyorsunuz çünkü o yorumları okuduğum zaman gerçekten ses tonumu, diksiyonumu çok çok beğendiğinizi gördüm. Her gün video hazırlamak, montajlamak, bunu YouTube'a yüklemek çok çok zor ve meşakkatli bir iş. Fakat bu yorumları okuduktan sonra gerçekten e, bu konu hakkında sizlere daha bilgilendirici yaklaşmak istedim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Videoya geçmeden önce bu tarz içeriklerin daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi bana yorum olarak iletmeyi unutmayınız. Şimdi hazırsanız videomuzu izleyebiliriz. Bugünkü videomuzun konusu da aslında yine üniversitelerle ilgili. Bildiğiniz üzere yök Başkanı Yekta Saraç bir açıklama yaptı. Bu açıklama okulların bir Ekim'de açılacağına yönelikti. Üniversitelerin bir Ekim'de açılacağına yönelikti. Bundan bir gün önce bilim kurulu toplantısı vardı. Bu bilim kurulu toplantısından da açık bir şekilde ifade etmek gerekirse ben de bu konuda e, bilim kuruluyla ortak düşünüyordum. Çünkü okulların açılması büyük bir tehlike arz ediyor. Özellikle üniversitelerin bir ay gibi bir süre içerisinde ertelemeye karar verdiler. Yükseköğretim Kurulu Başkanı Yekta Saraç'ın yaptığı açıklamaya göre üniversiteler akademik takvimlerini bir Ekim'de açılacak şekilde planlasın diye bir açıklama yapmıştı. Ve bu açıklama sonrasında Twitter'da yine saçma sapan tweetler okudum. Şu durumda okulların açılması ciddi anlamda büyük bir tehlike arz ederken neden siz okulların açılmasını istiyorsunuz? Ve birçok tweette de şu yazıyor. Ben dört beş ay boyunca evden çıkmadım, kurallara uydum. Plaja gidenler yüzünden okullar neden tatil ediliyor? Ben çok sıkıldım. Bu cümle gerçekten çok komik bir cümle. Sen kurallara uymuş olabilirsin ama kurallara uymayan birçok insan var. Haftalarca, aylarca tatil yapan insanlar var. Plajlarda olan insanlar var. Dışarıda olan insanlar var. Evet, sen belki kurallara uydun ama gününü plajlarda, sahillerde geçiren insanlarla aynı sınıfa girmeye nasıl cesaret edebiliyorsun ki? Ben yine kurallara uymaya devam ediyorum şu aşamada ama şöyle bir durum var. Okulların açılması demek ciddi anlamda bir öğrenci trafiğinin, öğrenci yoğunluğunun, toplu taşıma yoğunluğunun gerçekleşeceği anlamına gelir. Yani YÖK Başkanı'nın, Milli Eğitim Bakanı'nın, Sağlık Bakanı'nın, Bilim Kurulu'nun verdiği karar son derece doğrudur. Benim tarafımca ben bir öğrenciyim. Ben sadece burada fikirlerimi söylüyorum. Herhangi bir eleştiri yapmıyorum. Devlet dergahlarına bir eleştiri yapmıyorum. Sadece kendi fikirlerimi bir vatandaş olarak ve öğrencilerin ortak gördüğü alanda bir e, fikir belirtmesi yapıyorum videolarımda. Doğru bir karar mıydı? Bence doğru bir karardı. Videomun altına genellikle okullar açılsın ve açılmasın olarak iki grup e, birbirleriyle hep bir tartışma içerisindeydi. Buna çok dikkat ettim. Ve yazdığınız bütün yorumları da dikkatli bir şekilde okudum. Şimdi okulları açmak gerçekten büyük bir iş. Pandemi sürecinde okulları açmak gerçekten bir vehamete yol açabilirdi. Üniversiteleri açmak da ona keza. Çünkü siz üniversiteleri işte bu ay sonu açıyoruz gibi bir açıklama yaptığınız takdirde bütün öğrenciler bilet alma kuyruğuna girecek. İnternetten almadıklarını varsayalım. Hadi internetten bileti aldılar. Bu öğrenciler ulaşıma gidecek. Yani otogarlarda, havaalanlarında ve birçok yerde büyük oranda yoğunluklar yaşanacak. Bu tehlikeyi şu anda, şu anki tabloda göz önünde bulundurmak mümkün değil. Ben Mersinli birisiyim. Mersin'de gerçekten kurallara uyan kişi sayısı parmakla gösterilecek kadar az. Sahillerde ve plajlarda, özellikle de e, sahillerin o çimenlik alanlarında hiçbir şekilde sosyal mesafe kurallarına uyulmuyor ve herkes iç içe dip dibe bir şekilde oturuyor. Bu e, sorunlar eminim ki birçok plaj şehrinde de mevcut. Dediğim gibi karar son derece doğru. Sizlerden ricam bu süreci çok iyi değerlendirin. E, sınava hazırlık aşamasındaysanız eğer e, YouTube'da bu konu hakkındaki kaynaklara göz atın. Eğer herhangi bir amacınız yoksa, normal eğitiminize devam ediyorsanız şu aşamada sizlere en büyük önerim Udemy platformu üzerinden kurslar satın almanız veya sizi etkileyecek bir alanda çalışmalarınızı yürütmeniz. Eğer bir hobiniz varsa bu hobinizde daha fazla uğraşabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi bana yorum olarak iletmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoya dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.